Tekden Hastanesi'nin sunduğu Gezici Radar programı bu hafta tertemiz havası ve tarihi güzellikleriyle bizleri kendisine hayran bırakan Kayseri'nin Tomarza ilçesine bağlı Pusatlı köyünden sesleniyor.
Tekden Hastanesi Gezici Radar programını sunar.
Efendim şu anda Kayseri'nin Tomarza ilçesine bağlı Pusatlı köyündeyiz ve yanımızda köyün eski muhtarlarından Adem muhtarımız var ve Pusatlı köyünün tarihini eski muhtarımızdan dinleyeceğiz. Nasılsınız muhtarım?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şeref verdiniz. Köyümüz çok eski bir tarihi vardır. 1500 yıllarına dayanır kuruluşu. Eski Pusatlımız var. Muhtarım da biliyor, yukarıda daha eski bir yerleşim yeriydi. Ondan sonra da gelmiş bu tarafa yerleşmişler. Bura ayrı bir yerleşim, ikinci bir yerleşim. Türkiye'deki ilk nüfus sayımı
Osmanlı döneminde yapılan nüfus sayımı ilk olarak Pusatlı'da orada yapılmış.
Pusatlı'da yapılmış 1831 yılında.
Kaçmış peki muhtarım?
51 nüfusu var. 152 şey vardır.
Büyükbaş
51 hane 152 nüfusu vardır.
O dönemde tabii sadece erkek nüfusu sayılıyor ve bir de büyükbaş hayvanlar sayılıyor.
Erkek nüfusu sayılıyor tabii ki. Bayanlar, büyükbaş hayvanlar yok onda. Hayır.
Onlara yok mu?
Hayır, hayır, hayır. Sadece bu nüfus olarak 51 hane 152 nüfus 1831 yılı Pusatlı'nın nüfusu kayıtı o zamanki, bayanlar yok ve o şekildedir yani diyeceğim. Ve iş adamlarımız gerçekten yetişmiş, çok güzide iş adamlarımız var, sanayicilerimiz var. Mesela diyelim Tuncay Özilhan. Babası dediğim gibi o resimdeki gördüğünüz İzzet Özilhan. Hacı Mahmut Özilhan'ın oğlu İzzet, ondan doğan da Tuncay Özilhan. Ve bir tek kız kardeşi var zaten büyük bunların. Ve burada şu anda İzzet Özilhan'ın Pusatlı'ya bir şeyi var ki arpa ekimi. Efes'in biliyorsunuz bu Efes Bira fabrikasının içi mayası arpadır. Arpa ekimini Pusatlı en sonunda arpa ekimine döndü. Daha fazla verim alıyor. Bunun yardımcı oluyor. Kendisi alıyor aynı zamanda da tüccar arabadan. Orada Özilhanlar alıyorlar. Ve şey yapıyorlar, köyümüze borcunu ödemeye çalışıyor tabii ki.
Yani köyüne olan borcunu da ödemeye çalışıyor.
Allah razı olsun kendisinden. O zaman daha benim çocukluğum döneminde derseniz kış mevsimi çok zordu burada yaşamak. Çünkü o zaman hayvancılıkla geçiniyordu bizim millet zaten, ziraatla hayvancılık, tarım. Başka bir şey yoktu. Bizim o dönemlerde içme suyumuz dahi yoktu bizim de. 1954'te şu köyün ortasında bir çeşme var. Gelin çıksa eğer görürseniz orada o çeşme 54 Menderes döneminde geldi. Daha önce biz kuyularda su içiyorduk. Hep sarnıçlar var bizim burada aşağılarda. Yerden dolma, sonra da kar suyuyla doldurulan bu sarnıçlar. Bu sarnıçlarla dolar hayvancılığı, suyumuzu, içmemizi her şey orada geçirirdi. 54'te 6 kilometre karşı dağdan Şu çeşmeyi getirtti o zaman işte Menderes döneminde geldi bu su. Ve su gelince Pusatlı bu suya kavuştu. O zamanki <laughs> aşklar, sevdalar zaten hep su başından başlar. <laughs>
Orada mı tanıştın yengeyle?
Tarlada başlar. Biz komşuyduk zaten yengenle burada beraber. Okulda da arkadaştık biz.
Kuyuya gerek kalmadı.
Bizim de okul arkadaşımızdı. Ve oradan anlaştık ve evlendik. Mutluyuz hamdolsun, şükürler olsun. 50 yılı devirdik. 5 tane çocuğum, 10 tane torunum var. Ve şükürler olsun. Allah herkese öyle evliliği nasip eylesin, huzurlu. Birbirine saygı, hürmet oldu mu her şey çok güzel olur.
Peki muhtarım, Tomarza'ya, Kayseri'ye olan uzaklığımız nasıl gelebiliriz Pusatlı'ya?
Şimdi Tomarza bize 7 kilometre. Develi 20 kilometre. Bizim buranın eski Allah rahmet eylesin bir lütfamız varmış. Ve ben onu pek tam hatırlayamıyorum lütfayı. 50-54'te şimdi Tomarza kaza olmuş. Lütfa Develli'yi çok severmiş. Bütün işleri de Develi'de yaparmış da. Gidip geldikçe Lütfa'ya müjde veriyorlar. Lütfa, Tomarza kaza oldu, hayırlı olsun diyorlar. Eyvah! Başınıza büyük bir kaza gelmiş, geçmiş olsun diyor Lütfa.
Pusatlı bağlanacak Tomarza'ya.
O da memnun olmuyor ama. Onun için diyor ki Tomarza'yı sevmezmiş biliyor musun? Bizim köyümüz 7 ören üzerine kurulmuş bir köy.
Maşallah tarihi çok zengin. Valla görmek için sabırsızlanıyoruz.
Çok güzel bir yer.
Adem muhtarım haberin olsun.
Allah razı olsun. Görmeyi inşallah görürüz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Geldiniz. Bu şeyi de bize tattırdığınız için. Allah razı olsun hepinize. Çok sağ olun, var olun.
Efendim 1954 yılına götüreceğim şimdi sizleri Pusatlı'da içme suyunun olmadığı dönemlere, Adem muhtarımın ve Adem muhtarım emsalindeki burada yaşayan vatandaşların kuyulardan su çektiği dönemlere. Öyle ki 10 metreyi 15 metreyi bulan kuyulardan iplerle sular çekilir, subaşı sevdaları yaşanır ve Pusatlı köyünün de su ihtiyacı bu şekilde karşılanırdı. Ne zamana kadar mı? Hemen arkamda görmüş olduğunuz çeşme yapılana kadar. Adnan Menderes döneminde gelen bu çeşme 1954 yılından beri akmaya da devam ediyor değil mi muhtarım?
Devam ediyor. Evet, bu gördüğünüz çeşme 1954 yılında Pusatlı'da kuyulardan suyun içildiği zamanlarda Adnan Menderes, Başbakan Şehit Adnan Menderes, öyle diyelim, rahmetle anıyorum kendini. Köylere içme suyu projesi adı altında, o zaman sondajlar yok. En yakın dağlarda akan sulardan demir borularla kanallarını insanlar elleriyle kazarak, bu köyün halkı borusunu devlet vererek, yani büyük bir şey vermiş devlet, borusunu vermiş. Onlar da eliyle kazarak suyu 8,5 kilometre karşı gördüğünüz dağın tepesinden çıkar bu su. Buraya getirip akıtmışlar.
O gündür hiç durmaz.
Hiç durmuyor değil mi?
O gündür bugündür akar. Bir son birkaç yıl içinde biraz şey oldu. Bu suda bir arızalar oldu. Biz de geçen yıl Büyükşehir Belediye'mizle beraber, encümenlerimizle beraber bir çalışma yaptık. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi Kırsal Kalkınma o karşı dağdan buraya kadar boru hattını yeniledik. 8,5 kilometre.
Evet.
Çok büyük paralar diyor.
İsim olarak da Adnan Menderes suyu olarak geçiyor.
Evet.
Kendisi getirdiği için mi?
Evet, kendisi getirdiği için o gün de susuzluktan tabii insanlar bu suyu görünce adı da üstünde Yeni Hayat Suyu koymuşlar adını. Demişler ki bize yeni bir hayat geldi. Adnan Menderes'i de yad etmişler. 1954 Adnan Menderes suyu geçer. Çeşmemiz tarihi bir çeşme. Ayrıca özellikle köyün dışında yaşayan, şehir dışında yaşayan gurbetçilerimiz, vatandaşlarımız bu sudan muhakkak bidonlarla götürürler. Anloluk suyu içeceğiz diye. Çayı da çok meşhur olur bunun.
Şimdi İbrahim Muhtarım dedi ki aynı zamanda meclis üyesi Tomarza'nın bu suyu dedi içen zengin oluyor dedi.
Ankara'dan, İstanbul'dan gelenlerin tamamı içer.
Ankara'dan, İstanbul'dan gelenler de bu sudan içiyorlarmış. Şimdi biz iki avuç içtik ama herhalde yetmez. Biz işimizi sağlamlaştıralım. Ben birkaç tane daha içeyim de sağlam olsun. <laughs>
Beni çağırdılar evden, ben gidiyorum. Bu işi size bırakıyorum. Hadi kolay gelsin.
Efendim iki daha içtik. Üzerine çift dikiş yaptık. Eğer günün birinde zengin olursam bu kameralar <laughs> aracılığıyla da söz veriyorum. İbrahim Muhtar'ı, Adem Muhtar'ı, İsmail Muhtar'ı unutmayacağım. Pusatlı köyünü unutmayacağım ve ben de bu köy için yapılması gerekeni yapacağım. Bir gün tekrar inşallah zengin olmuş bir şekilde buraya geri gelebilirim. Efendim Pusatlı köyünde 40 kuyular dediğimiz mevkideyiz. Burada böyle sıralarca kuyular uzayıp gidiyor. Biz de o kuyuların bir tanesinin başındayız. Bir de kuyuların göleti var. Muhtarımızla birlikteyiz.
Evet, burası da büyük. Evet, buralar kuyu mahallesi, kuyu altı diyoruz buraya. 40 kuyular derler eskiden. Bu kuyulardan eskiden evlerde su yokken, sarnıçlar yokken, Adnan Menderes çeşmesi de yokken, akarsuyumuz zaten yok.
Adnan Menderes çeşmesi yokken
Pusatlı arazisi çok güzel ama suyu kıt olan bir yer. Ama bu kuyulardan her hanenin, yani her sülalenin diyeyim öyle, bir kuyusu var. Sülale, soy ismin neyse senin, mesela benimki Kılıç. Kılıçların bir tane kuyusu var.
kuyu ihtiyacı oradan karşılar.
Evet, Güngörlerin, Tuğulların, işte filanların kuyusu var. Herkes kendi kuyusundan hayvanlarını sular, evlerine de içme suyunu buradan götürürmüş.
Aman birbirinizin kuyusunu kazmıyorsunuz değil mi?
Birbirimizin kuyusunu kazmıyoruz. Bu kuyuların bir de enteresan yönü var. Kameraman arkadaşım şu kuyunun başındaki, bu birkaç kuyuda da var şimdi, bu çukurları görürse, gösterirse bu çukurun özelliği nedir derseniz, suyu çekerken dökülen suyun kuyuya geri dökülmemesi, ayağımın altındaki suyun buradan dışarıya dökülmesi için,
Yani buraya gelen su şuradaki obruktan ne oluyor? Hop aşağı akıyor.
buralara aşağı dökülmesi için.
Yapan ecdat ne kadar ince düşünmüş değil mi?
Evet, yani öyle güzel.
Evet, şu anda köy mezarlığındayız ama bildiğimiz yeni nesil köy mezarlığında değiliz. Çok eski, oldukça eski bir tarih var. Yaklaşık 500 yıllıkta bir mezar taşının hemen başındayız. Şimdi İbrahim Bey bizler için anlatacak burayı.
Burası dediğimiz gibi çok eski bir mezarlık. Köy mezarlığımız, yani ilk mezarlıklardan bir yer. Şu gördüğümüz mezarlık 500 yıllık bir mezarlık. Bizim atalarımızdan duyduğumuzu söylüyorum. Bunun gibi bayağı eski mezarlarımız var burada. Yani hatta bazı mezar taşlarının üzerinde yazılar var. İşlenmiş adamın mesleğine göre şeyler var.
Şekiller var değil mi?
Şekiller var. Yani çok eski olduğunu biliyoruz. Orada bir mezarlığımız daha var. Orası buraya bakarak biraz daha yeni. Şimdi kullandığımız mezarlık da karşı taraf. Ama buralar tarihi eski bir mezarlık.
Atalar eskiden sanata oldukça önem veriyorlarmış. Hatta sizin de söylediğiniz gibi mezar taşlarına bile motifler işlemişler değil mi?
Evet, evet. Evet, yani şu mezarın arasına bakar mısınız? Yani ne kadar açık olduğunu öyle görebilirsiniz. Çünkü işte eski insanlar biraz daha uzun boyluymuş.
Bizden uzunlarmış değil mi?
Daha şeymiş ki yani onu andırıyor şu anda.
Neredeyse iki insan boyutunda.
Evet, evet.
Efendim işte burada görüyorsunuz geçmiş dönemin izlerini en güzel yansıtan mezar taşlarından bir tanesinin de önündeyiz. Üzerindeki figür uzunca bir taş ve böyle arabaya benzeyen, belki at arabası, belki bir kaan arabasına benzeyen bir figür var. Yine burada bir topuz var, topuz başı var. Belki burada yatan kendisi bir at arabası sahibiydi, belki bir arabacıydı diye yorumlayabiliriz. Çünkü biliyorsunuz o dönemde savaşçı da olabilir. Evet, muhtarım doğru söylüyor. Burada bir topuz var. O dönemde insanlar mesleklerine göre bu şekilde sınıflandırılıyorlar ve öldükten sonra da mezar taşlarına meslekleri, dünyadaki yaşantıları da yansıtılmaya çalışılıyordu. Gerçekten oldukça güzel örneklerden bir tanesi. Eğer yolunuz Pusatlı'ya düşerse ve eğer eski tarihe, tarihi mezarlara da merakınız varsa mezarlığa mutlaka uğrayın diye tavsiyemi yapmak istiyorum. Efendim Pusatlı Camii'ndeyiz. Burası da tabii aslında eski tarihi oldukça böyle geçmişe dayanıyor. Fakat günümüzde eski camiden eser kalmamış. Ne yapmış Pusatlı halkı? Eski cami yıkılmış, yerine yenisi yapılmış.
Evet. Camimizin aslı, daha önceki aslı taş yapı yine. Üzeri ağaç hezenlerle örtülü bir camiymiş. Minaresi olmayan 4 tane taş sütun, minare, ezan orada okunan bir cami şekliymiş. O da 1800'lü yıllarda yapılan bir cami. Daha sonra 66 yılında köylüler demişler ki camiyi yenileyelim. Yeniden şimdi görüldüğü gibi taş yapıyla tekrar kubbeli şekilde inşa etmişler. Ustalar köyümüzden, hepsi köyümüzden yapmışlar. Daha sonra 2009'da minaremize yıldırım attı. Burada minareyi yarıya kadar indirdiğinde İbrahim abi o zaman muhtardı. Tekrar yine bu hayır sahibi abimiz sağ olsun bizlere parasal destekte bulundu. Minareyi yaptık. Daha sonra da 2011 yılında köye geldiğinde camiye tadilat istedik. O da istediğinizi yapın dedi. Şu gördüğünüz kameranın çektiği şu güzel şekli Münir Efe abimiz Ankara'da iş adamımız. Allah razı olsun, geçmişlerine rahmet olsun. Bizi kırmadı.
Evet.
Aynı zamanda.
Ne gerek?
Ellerine sağlık. Yani bir dediğimiz iki etmeyen bir insan, köylümüzden bir abimiz. Çok sağ olsun yani çok hayırsever bir insan. Şirası gelsin.
Peki eski camiye dönelim biraz. Nasıldı burası? Siz geliyordunuz herhalde, çocukluğunuzda da burada namazlar kılınıyordu.
Üzerinde ağaç örtülerin olduğu, işte o zaman büyük hezenlerin bu hatta dağlardan kesildiğini, daha eskiler bizim dede ebelerimiz filan ninelerimiz öyle derdi.
Büyük hezenlerin.
O hezenler yıkılıp işte bu şeklini aldığı, şu anda görülen şekli modern şekli yani diyelim.
Evet.
Ama yine de tarihi camimiz 1950'li yılda başlamış, 66'da filan bitmiş. Daha sonra işte tadilatlarda 2011'de bu halini aldırdık. Avezesi yine Münir Efe abimizin kardeşleri, onlar Koç Efeler Holding, onlar Ankara'da. Onların bir kardeşi, halısını yine bir kardeşi. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Camimizi onlar tadilat yaptılar. Bize sundular. İbadeti, klimalarımızı gönderdiler. Süper klimalar var burada.
Maşallah Kayseri'deki camilerden hiç farkı yok.
Aynen öyle yani.
Yani bir köy camisi gibi değil de böyle daha çok Kayseri'nin şehir merkezindeki bir camide gibi.
Çok para harcadılar. Gerçekten çok para harcadılar. Parada sınır yok dedi. Ama giden insan, sen geldin dedin ki ne güzelmiş dedin ya. Güzel olmuş desin dedi.
Biz de söyleyelim o zaman.
Yani biz de <laughs> evet Münir abi.
Münir abi mi yaptırmıştı? Münir abi buradan sizlere de, Münir Efe abi buradan size de selam olsun.
Münir Efe abimiz.
Elinize emeğinize sağlık. Köyünüze çok güzel bir cami kazandırmışsınız. Ben de söyleyeyim, içiniz rahat etsin. Ne güzel olmuş. Şu anda Pusatlı Köyü'nün mesire alanındayız. Henüz hazırlıklar tam olarak bitmemiş ama bitmeye yaklaşmış. Herhalde bir sonraki gelişimize şurada güzel bir mangal yapabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki illaki yapacağız. Gelirseniz bekleriz inşallah. Burası eski bir göletti. Hayvanların su içtiği bir yerdi. Çok tarihi bir eski bir göldü. Köyün kuruluşunda yapılmış bir göldü ama miladını yitirdiği için biz Tomarza Belediyesi olarak, Ankara Derneği olarak burayı işte mesire alanına dönüştürdük. Bayağı bir emek harcadık. Halen de harcanıyor. Yani şu anda çimler ne ekiliyor? İşte kısa zamanda bir hafta falan bitireceğiz inşallah. Kısmet olursa yani açılış yapacağız.
Açılış yapılacak.
İnsanların hizmetine sunacağız. Ankara Derneği ile biz Tomarza Belediyesi olarak, işte ben meclis üyesi olarak burayı bu hale getirdik.
Evet. Efendim,
Buraya yaklaşık biz herhalde bir 200 kamyon gibi bir harfiyat döktük. Toprağını döktük. Ondan sonra dolgusunu yaptık. Ankara Derneği de havuzunu yaptı. İşte şu ağaçları, fidanları dikti. Bu şekilde bir hal, güzel bir hale geldi yani.
Tekden Hastanesi'nin sunduğu Gezici Radar programı bu hafta tertemiz havası ve mis gibi doğasıyla içimizde muhteşem bir ferahlık yaratan Kayseri'nin Tomarza ilçesine bağlı Pusatlı köyünden seslendi. Efendim programımızı 40 kuyuların hemen yanındaki höyükle kapatıyoruz. Buradan arkamdaki manzara muhteşem. Eğer yolunuz Pusatlı'ya düşerse bu muhteşem arpa tarlalarını izlemeyi ihmal etmeyin diyorum. Ve önümüzdeki hafta yeniden gezilecek ve görülecek bir yerde karşınızda oluncaya dek hoşça kalın, sağlıklı kalın, esen kalın.
Tekden Hastanesi Gezici Radar programını sundu.